Güzide basın mensupları, kıymetli ilçe başkanım, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Sayın Başkan, müsaade ederseniz birkaç bilgilendirmeyle konuşmama başlamak istiyorum. Bu bilgilendirme notlarını süreme ilave etmenizi de özellikle rica ediyorum. Bu ay ve geçtiğimiz ay Kartal'la ilgili İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde önemli kararlar alındı. Özellikle imar planlarıyla alakalı. Bu konularda birkaç bilgilendirme yapmak istiyorum. Daha önce de meclis konuşmamda ifade etmiştim. Eylül ayında kordon boyu planları, Ekim ayında yine daha önce iptal edilmiş, mahkeme kararıyla iptal edilmiş E5 kuzeyi toplulaştırma plan notları ve Kartal'ın tamamını ilgilendiren ve kanun gereği kat sınırlaması getirilmesi gereken planlar, yani Y en çok dediğimiz üst sınırı belirleyen imar planları ve yine Soğanlık, Gümüşpınar mahallemizi ilgilendiren Soğanlık sit planları Ekim ayı içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisimizden geçmiş oldu. Kartal'ımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu bilgilendirme yaptıktan sonra 2021 yılı performans programına ve bu programla ilgili de görüşlerimi ifade etmek üzere sözlerime başlamak istiyorum. Yine birçok arkadaşımız ifade etti. Ben de dile getirmek istiyorum. 18 Ekim Azerbaycan Bağımsızlık Günü. Kardeş Azerbaycan'ın Bağımsızlık Günü'nü tebrik ediyorum ve bütün dünyanın gözü önünde gerçekleştirilen bu işgal edilmiş toprakların işgalden temizlenmesi için yapılan mücadeleyi de sonuna kadar desteklediğimizi ifade etmek istiyorum. Ve yine bugün 19 Ekim Muhtarlar Günü. Muhtarlar Günü malumunuz olduğu üzere 19 Ekim 2015 yılında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle özel bir gün olarak atfedilmiş ve o günden sonra Muhtarlar Günü olarak kutlanmaya başlanmıştır. Yani Muhtarlar Günü ile ilgili Cumhurbaşkanımızın hassasiyeti de açık ve net ortadadır. Çünkü muhtarlar bizim için devletin uç beyleri gibidir. Her alanda devleti en iyi şekilde temsil ettiklerini ifade etmek isterim.
Başbakan.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri,
Muhtarlar Günü'nü açıklayan başbakan kim?
efendim,
Kimin başbakanlığı döneminde Muhtarlar Günü?
2015 yılında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle ilk olarak kutlandı.
Ahmet Davutoğlu da söyleyeyim.
O başbakan olabilir ama Cumhurbaşkanlığı döneminden bahsediyorum. Sayın Başkan. Evet, Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, 2021 yılı performans programı, tabii konuşmamın başında ifade edeyim, inşallah Kartal'ımıza hayırlı olur ve sadece lafta değil, icraat kısmında da yeni hizmetlere vesile olur diye düşünüyorum. Tabii performans programı diyoruz, stratejik plan diyoruz. Bunlar nedir? Çok kısaca bunlarla ilgili de bilgi vermek isterim. Gerçi biraz önce sunum kısmında ilgili kanun maddelerinden bahsetti başkanımız ama çok kısa 53-93 sayılı Belediye Kanunu'nun 41. maddesi gereğince yerel seçimleri takip eden 6 ay içerisinde hazırlanıp meclise sunulan ve başkanın önündeki 5 yıllık süre içerisinde yapmayı öngördüğü bir plan. Tabii bu stratejik plan 5 yıllık yapılır. Performans programı da o doğrultuda, yani stratejik plan doğrultusunda her yıl yapılmak istenen yatırımları ve projeleri anlatan bir kitapçık ve bir yol haritasıdır. Tabii olması gereken bu. Ancak Kartal'da böyle mi? Maalesef yapılan stratejik planlar, performans programları hep kağıt üstünde kalıyor. Hayata geçmesi maalesef gerçekleşmiyor. Daha önce de birçok defa bu mecliste stratejik plan, performans programı gibi belediyeyi direkt ilgilendiren önemli konuları ifa etmiş bir kardeşiniz olarak 12. performans programını görüşüyoruz ve bu dönemde nedense hiçbiri tutmadı. Bırakın tutmayı, gerçekleşme oranları çok düşük seviyelerde kaldı. %100 tutmasını zaten beklemiyoruz ama bizim için 85-90 çok büyük başarıdır ama 60-70'leri geçemedik. Yani biz 2009'da belediyeyi devrettiğimizde hani borçsuz bir belediye devrettik. İşte bugün geldiğimizde 500 milyon lira borç var. Hatta belki 500 milyonu da aşmıştır. Yani bunun detaylarına girmeyeceğim ama bu bunun tezahürüdür. Borçsuz devrettik. Bakın bu belge onun ifadesi. Siz kabul etmeyin ama ben size daha önce de söyledim başkanım. O günkü borcumuzu bize belgeleyin. 2009 yılında ben 10 senedir bekliyorum, bir belge gelmedi. Yani ben zaten o kadar geriye gidip bunlara takılmayacağım. Ben sadece durum tespiti yapmaya çalışıyorum. Yani basit olarak şöyle yapalım. Geçen sene yani 2019 yılı içerisinde 2020 yılı performans programını görüştük. Bugün bu yılı görüştük geçen sene. Biz o gün neler söyledik? Bugün neleri konuşuyoruz? Onu karşılaştırmasını yapalım. Çok fazla geriye gitmeye de gerek yok. Yani 2020 yılı içerisinde 2021 yılı performansını görüştüğümüzde biz nelere dikkat çektik? Ve bunların hangisi gerçekleşti?
Ve başarı oranınız nedir? Yani bunu kendiniz çek etmeniz lazım aslında. Görünen o ki bir başarı olmadığı için anlatacak bir şeyiniz yok. Sayın Başkan sunumun başında zaten dedi ki hedeflere girmeme gerek yok. Çünkü gerçekleşmeyecek. Boşuna takılmaya gerek yok yani. Şimdi bizim geçen sene yine vurguladığımız ve bundan sonra her ortamda da söyleyeceğimiz Kartal'da seçim öncesinde Sayın Başkan'ın bir sürü vaatleri vardı biliyorsunuz. Geçen sene performans programını görüşürken dedi ki 6 aylık bir belediye başkanı. Hani çok fazla bu konuyu dile getirmek, yüklenmek tabiri caizse uygun değil. Yani o yüzden biz ona çok fazla girmedik. Ama bugün 550 günlük bir belediye başkanından bahsediyoruz. Önceki dönemde de belediye başkanı başkan yardımcısı olduğu için tamamen kendini o ortamdan soyutlayamaz. Ama belediye başkanı olarak yeni sayılabilir. Bugün artık yeni değil. 1,5 yıllık belediye başkanı ve önünde ortalama 3 yıllık bir süresi var. Yani üçte biri gitti. Dolayısıyla seçim vaatlerinde Uğur Mumcu Kent Meydanı, Kartal'a yeni bir futbol stadyumu, kapalı spor salonu, kapalı pazar yeri, yıkılan stadın yerine meydan yapılması, engelli rehabilitasyon merkezi gibi birçok projesi var. 550 günlük süre içerisinde hiçbir tanesinin temel atmasını veya projenin 3 boyutlu fotoğrafını herhangi bir billboardda gördünüz mü? Yani biz 6 ay sonra temel atacağız, bir sene sonra da açılışını yapacağız dedikleri bir proje var mı? Yok. Kağıt üstünde var. Ya bu arada engelli rehabilitasyon merkezini Büyükşehir Belediyesi yaptı. Açılışını yapamadı. Seçime denk geldi. Onun yakında açılışını yaparsınız. Bunu da biz yaptık dersiniz. Bu gündem maddesini düşürürsünüz. Bu artık alışkanlık haline geldi. Ona da çok şaşırmayız. Peki Sayın Başkan bunları vaat etti ama gelir gelmez ne yaptı? Yani 550 günlük bu takvimin başında daha gelir gelmez. Zaten seçimden çıkmış bir belediye başkanı. Kartal halkı yetki vermiş. Kendini bir şekilde ispatlamış diyelim. Neden gerek duyduğunu bilmiyorum ama gelir gelmez anket çalışmasına başladı. Yani zaten belediyeyi kazanmışsın. Neyin anketini yapacaksın? Ama ankete 100 bin lira para verdi ve dördüncü çıktı. Haydar'ın dediği gibi 200 verseydi belki birinci çıkacaktı. Bilmiyorum. Ama neden buna gerek duyduğunu anlamakta güçlük çekiyorum. Ha 2 sene sonra, 3 sene sonra yaparsınız. Yaptıklarımız Kartal halkında karşılık buluyor mu? Ne derece karşılık buluyor? O zaman değerlendirilir.
Tevfik ne kadar vermiş?
Onu Büyükşehir'de söylersiniz başkanım. Ben bilmiyorum. Siz biliyorsanız bilmiyorum. Ama ben Kartal'ı biliyorum. Kartal'da 100.000 TL verdiğini siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Ya yapar mı? Ha, Tevfik Göksu'nun parası vardı, vermiştir. Sizin var mı? Yok. O zaman önce paranızı kurtarın.
Yani bir terlik para verdi bile o.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, başkan geldik gelir gelmez anket yaptırdı dedim ama onun arkasından benim de takdir ettiğim bir çalışma başlattı.
Oktay Bey, Önder Bey.
Ne dedi? Mahallemi dinliyorum dedi. Bu güzel bir şeydi. 20 mahallede programlar yaptı, gitti dinledi. Ama nedense sadece dinledi. Yani onu ben de yapardım. Belediye başkanı olmaya gerek yok. Dinledikten sonra aksiyon alabildi mi? Bu dinlemelerden ne çıktı? Kartal halkının özellikle dikkat çektiği noktalar nelerdi? Kimse bilmiyor. Ben bunu 2 ay önce de söyledim. Varsa bir istatistik çalışmanız bizimle de paylaşın, biz de bilelim. Öyle bir çalışma gelmedi. Dolayısıyla laf var, icraat yok. Bunu bundan sonra çok duyacaksınız. Çünkü hiçbir zaman gerçekleşmeyecek. Şimdi 2020 yılı performans programında eleştirdiğimiz konuları bugün de söyleyeceğiz. Çünkü aynı şey. Hatta kitapçık bile aynı. Yani kelimesi kelimesine sayfaları bile aynı. Kanun maddesi gereği birçok şey aynı olması lazım. Doğrudur. Ama içerik olarak baktığımızda yeni bir şey yok. Hatta kötüye gidiş var. Nedir o? Mesela 2020 yılı performans programını konuşurken biz 2020 yılı için öngörülen faiz giderinin 15 milyon olduğunu gördük ve üzüldük, bozulduk. Tabiri caizse Kartal halkının parası niye faize gidiyor dedik. 2020 yılı performans programını konuşurken söyledik. Bugün 2021 yılını konuşuyoruz. Faiz gideri 20 milyona çıktı. Yani %33 daha fazla faiz ödeyeceğiz. Bunu siz söylüyorsunuz, ben söylemiyorum. Performans programında açık ve net. Yani her şey azalıyor, bütçe azalıyor, yatırımlar azalıyor, her türlü sıkıntı var, faiz gideri artıyor. Bunu da Kartal halkının takdirine bırakıyorum. Yani yatırımların azaldığı ama faiz giderinin arttığı bir dönem.
O da ekonomik şartlardan dolayıdır faizden dolayı yani.
Geleceğim Sayın Başkan. Şimdi 10 senede zaten bizim ekonomik şartımız bitmiyor. Yani sürekli bir şey buluyoruz. Pandemiye neredeyse dört elle sarılacağız. Biliyorum Sayın Başkan. Ben seçimden sonra bakın bir yıl boyunca takip ettim. Bir yıl boyunca billboardlarda yazan şeydi. Teşekkürler Kartal. İşte yeni bir başlangıç. İşte ya bitti seçim artık ya, bir yıl olmuş. Yani bu. Ama şimdi ne oldu? İşte pandemiden dolayı 14 kural gözüküyor. İşte ellerinizi yıkayın, hijyen kuralı. Başka bir şey yok. Yani Kartal'daki billboardlarda ya belediye başkanının reklamları ve videoları dönüyor ya da pandemiyle ilgili afişler var. Başka bir şey yok. Ve pandemi çıkana kadar da sadece teşekkürler Kartal vardı. Bunu da sizin takdirinize bırakıyorum. Tabii geçen sene biz 2020 yılı için 520 milyon lira bütçe öngördük. Ondan önceki stratejik planlarda 600 küsur milyonlardan bahsediyorduk. Bunun aşağıya çekilmesini de doğru bulduğumuzu ifade ettik. Çünkü gerçekleşmeyecek bütçeyi ne kadar şişirirseniz şişirin bir anlam ifade etmez. 520 milyonluk bütçe 2021 yılı için 543 milyon olarak öngörülmüş. Ama daha birinci senede Kendi yaptığınız stratejik planda çeliştiniz. Stratejik planda siz yaptınız birinci yılın sonunda. Tabii Sayın Başkan cevabı verdi. Bugün CHP sözcülüğüne soyundu herhalde. Pandemi var, ekonomik kriz var dedi.
Sabredemiyor yoksa
Eyvallah. Senin vermen lazım Yusuf abi.
sabredemiyor yani.
Şimdi stratejik planda 2021 yılı için ki stratejik planları az önce söyledim. 5 yıllık yapılır ve 5 yıllık rakamları öngörürsünüz. 2021 yılı için 617 milyon lira bütçe öngörmüşüz. Bugünkü bütçemiz 543 milyon lira. Yani belki 4 sene sonra 600 milyon liralara çıkabiliriz. Tabii sadece o değil, müdürlük bazında baktığımızda Fen İşleri Müdürlüğü mesela Kartal'ın yatırım yapabilecek müdürlüğüne gelince 5 yıllık bütçenin ortalama yıllık harcama kalemi 75 milyon lira civarında olması lazım stratejik plana göre. Ama bugün 48 milyon. 2021 yılı için öngördüğünüz. Ha, bunun da gerçekleşeceğini çok zannetmiyorum ama sizin yazdığınız rakamlardan okuyorum. Park Bahçeler Müdürlüğü'ne ortalama yıllık 24 milyon lira bütçe ayırmışsınız stratejik planda. Bugün 15 milyon lira ile kapatacaksınız. Yani bunlar tabii devam ediyor. Yani hesap edin, 75 milyon yıllık ortalama öngörmüşsünüz. Bu sene 48 milyon olarak öngörüyorsunuz. Sene sonunda bunu da düşüreceksiniz. Demek ki gerçekleşme oranımız yine %50-60 arasında olacak. Bunu bugünden görebiliyoruz. Bir sene sonrasına gitmeye gerek yok. Şimdi müdürlükleri karşılaştırmayla kısaca birkaç bilgi daha vereceğim.
Biraz hızlı olursanız Nizamettin Bey.
Süre konusunda hassasiyet rica etmiştim başkan. Biraz bilgilendirme yaptım.
Furkan Bey az kullandı, onu da size ilave edeceğim zaten.
Yok, yani çok kalmadı, yarısı falan geçmiştir ama hızlandıracağım inşallah. Şimdi Fen İşleri Müdürlüğü'ne 2020 yılında 8 milyon lira öngörmüşsünüz. Bu sene 17 milyon lira. Yetmez ama iyi.
Evet.
Uğur Mumcu Kent Meydanı için bir türlü hayata geçmeyen o kent meydanı var ya, 7 senedir oraya bütçe ayırıyoruz. Ne hikmetse 12 milyon lira öngörmüşsünüz. Bu sene 8 milyon.
Ondan önceki sene de 15 milyondu başkanım.
Sayın Başkan 15 milyon.
Her sene oraya bütçe ayırıyoruz.
12 milyon içinde ne kadar harcanmış?
Şimdi geçen sene performans programında Uğur Mumcu Kültür Evi diye bir projeniz varmış. 2 milyon lira bütçe ayırmışız. Bu sene yok. O 2 milyon lira harcandı mı? Nereye harcandı? Ne şekilde kullanıldı? Bilmiyoruz. Bu sene buradan kalkmasının sebebi nedir? Onu da bilmiyoruz. Şimdi Gençlik ve Ar-Ge Merkezi kurulacak demişsiniz. Geçen sene 1 milyon bütçe ayırmışsınız. Bu sene yok. Yani yaz performans programına bütçe koy, seneye çıkar programdan hadi güle güle millet unuttu zannedin. Topselvi Yalı Yunus Mahallesi'ne hizmet binası öngörmüşsünüz. Geçen sene 3 milyon lira bütçe ayırmışsınız.
Bu sene 7 milyon lira bütçe ayırmışsınız. Toplam 10 milyon lira. Ortada hala ihale yok. İnşallah 2021 yıl içerisinde ihale olur. Yine aklıma gelmişken söyleyeyim, kreşlerden bahsediyorsunuz. Bir alışkanlık meydana geldi Kartal Belediyesi'nde. Bir yerde bir proje yapılıyor, bir rezidans olabilir, farklı bir proje olabilir. Onun satış ofisini belediyeye bağışlıyorlar ve orası kreş oluyor. Biri bekliyoruz, birisi bir inşaat yapsın, inşaat bitsin, satış ofisini belediye bağışlasın, biz onu kreş yapalım.
AK Parti sizin belediyelerde hiç yok kreş.
Başka?
Bir tane örnek göster.
Kartal ilk kreşini en güzel şekilde biz yapmıştık Sayın Başkan. Prefabrik değil. Birilerini de beklemedik. Rezidanslar yapsınlar da biz satış ofisi cevap vermesin Sayın Başkan.
Karşılıklı olmasın Nizamettin Bey. Devam eder misiniz?
Belediyede bir tane kreş yok.
Şimdi süre kısıtlı olunca bütün müdürlükleri teker teker karşılaştırmayacağım ama yatırım olarak ayrılan geçen sene 18,5 milyondu.
Ünal Bey.
Bu sene 16 milyona düştü. Biz yatırım artacak diye bekliyoruz. Her geçen gün, her geçen sene azalıyor. Yine hızlandırıyorum Sayın Başkan. Riskli alan olarak ayrılan etap 1 ve etap 2 dediğimiz projelerin her yıl maliyetlerini bütçeye koyuyoruz. Orası da 8 sene oldu. Ne zaman bitecek? Şu anda ne aşamadayız? Vatandaş burada bize soruyor, size soruyor. Sonuç ortada bir şey yok. Her yıl 300 bin lira bütçe ayırıyoruz oraya. Ne için kullanılıyor bu bütçe? 300 bin lira hiç olmayan bir şey için neden harcanıyor? Ki personelin çalışması zaten personel maaşı adı altında ödeniyor. Başka bir şeye niçin para harcanıyor bilmiyorum. Bir konu daha gözüme takılmıştı. Onu sormak için paylaşıyorum. Varsa bunun cevabı ilgili başkan yardımcımız verebilir. Güvenlik kamerası alacağız. Mevcutta 370 tane güvenlik kameramız varmış. 244 tane daha alacağız. Nereyi gözeteceğiz? Nereye takılacak bunlar? Her personelin başına bir tane güvenlik kamerası mı takılacak? Bilmiyorum. Onun cevabını bekliyorum. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, yine Sayın Belediye Başkanımızın sosyal belediyecilik adı altında söylediği ifadeleri yine Haydar kardeşimizin bir sözüyle pekiştireceğim. Sosyal belediyecilik değil, sosyal medya belediyeciliği. Bakın, sosyal medya belediyeciliğinden kasıt nedir? 2020 yılında basın toplantısı, görüşme ve ziyaretler yapılması ile ilgili bütçe 800 bin lirayken bugün 1 milyon 125 bin lira. Yani %40 sosyal medyaya ayrılan bütçe arttı. Az önce ifade ettim, paramız yok. Ekonomik nedenlerden bahsediyorsunuz. Biz diyoruz ki tasarruf edin ama nedense sosyal medyaya, ulusal medyaya, reklama, tanıtıma %40 bütçe arttı. Bırakın azalmayı, %40 arttı. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, yine bir konu daha var.
Yine ifade ettiler biraz önce başkan vekilimiz sunum esnasında. Dediler ki sunulacak hizmetler için bina ve tesislerin kiralanması bu 2020 yılında 7 milyonken 2021 yılında 2.6 milyona düşmüş. Demek ki bazı hizmetlerden vazgeçtik. Onlara artık gerek yok. Sunulacak hizmetler için bina kiralanmasına gerek yok. Sunmayacağımız için o da lazım değil. 5 milyon lira birden niye düşer bu bütçe? Onu da merak ettim. Yani hangi hizmetlerden vazgeçtik? Az önce yine ifade ettiğim gibi ekonomik nedenlerden bahsediyorsunuz ama özel günler, anma günleri, konserler, tiyatrolar, festivaller, şenlikler 7.3 milyon lira. Biz tasarruf etmekten bahsediyoruz. Yani yazık günah. Bakın yani az önce Furkan kardeşim de ifade etti. Okullarda bulunan amatör müzik ve tiyatro gruplarının desteklenmesi 1000 lira. Komik yani, yazmayın bari. Yazmayın o zaman. Yani 7.3 milyon lira konserlere, festivallere harcayacağınıza oraya 5 milyon harcayın, 2,5 milyonu okullara harcayın, çocuklara harcayın. 1000 lira nedir? Yazmasaydınız o zaman.
Sarayın günlük maliyeti 10 milyon lira. Sarayın.
Sarayın gücüne, kapasitesine sizin aklınız ermez Sayın Başkan.
Onu bahsettim.
Onun yapacağı hizmetlere aklınız ermez.
Günlük 10 milyon lira.
Siz saray derseniz odur. Şimdi söylenecek çok şey var. Ama başkan tabii haklı olarak zamanı verimli kullanmak gerektiği konusunda uyarıyor. Ben de özet olarak performans programı ile ilgili bir iki noktaya dikkat çekmek istiyorum. Sonrasında da inşallah sözlerimi toparlayacağım. Yani bu tavsiye niteliğindedir. Neticede hepimiz Kartal'da yaşıyoruz. Kartal'ın bir adım öne gitmesi, kalkınması, refahının artması hepimiz için önemlidir. Burada siyasi parti ayrımı gözetmeksizin Kartal'ın gelişmesine ve Kartal halkının refahının artmasına mücadele ediyoruz. Yani engelli vatandaşlarımıza biraz daha fazla ehemmiyet gösterilmesi, bütçelerin arttırılması ve onlarla ilgili projelerin geliştirilmesini arzu ediyoruz. Özellikle akülü araba konusunda bize de talepler geliyor, size de geliyordur. Mümkün olursa o bütçelerini arttırmamız lazım. Onun dışında az önce ifade ettim yine amatör spor kulüplerine biraz daha fazla destek verelim. Oralardaki mesela yine yazmışsınız burada 1 milyon lira yanılmıyorsam bütçe ayırmışsınız amatör spor kulüplerine. Ama gerçekleşsin. Yani sadece burada yazdığı gibi kalmasın. Sayın Başkan, diğerlerine geçiyorum.
Nizamettin Bey toparlarsınız.
Zamanı çok aşmak istemiyorum.
Evet.
2020 yılı performans programının Kartal'da yeni projelere vesile olmasını, yeni yatırımlara vesile olmasını arzu ediyorum. 2021 yılı performans programının Kartal halkına hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.